İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük birinci Bölüm yirminci yüzyıl başlarında Osmanlı Devleti. Türk İnkılabı'nın özellikleri. Ulusal bağımsızlık ve ulusal egemenlik birlikte gerçekleşmiştir. Demokratik bir harekettir. Bağımsızlık mücadelesi veren uluslara örnek olduğu için evrenseldir. Bağımsız, çağdaş, laik, milliyetçi ve demokratik bir devlet ortaya çıkartmıştır. Bir ideolojiye bağlı olarak ortaya çıkmamıştır. Dikkat! Türk İnkılabı uzun bir hazırlık dönemi olmaması, bir ideolojiye bağlı gelişmemesi ve bağımsızlık mücadelesiyle birlikte verilmesi açısından Fransız, Rus, yani Bolşevik ihtilallerinden ayrılır. İnkılabı hazırlayanlar ile yapanlar Rus ve Fransız ihtilallerinde olduğu gibi ayrı kişiler olmayıp aynı kişilerdir. Osmanlı Devleti'ni kurtarmaya yönelik fikir akımları. Osmanlıcılık. Osmanlı ülkesinde yaşayan herkese ırk, dil, din ayrımı yapılmaksızın eşit haklar vererek devletin bütünlüğü korunmaya çalışılmıştır. En etkili fikir akımıdır. Milli, milliyetçiliğe karşı ortaya çıkmıştır. Kökeni on dokuzuncu yüzyılda Avrupa'ya giden elçilik personeli ve öğrenciler ile açılan modern okullarda yetişen öğrencilere dayanır. Tanzimat Fermanı, Islahat Fermanı, birinci Meşrutiyet ve ikinci Meşrutiyet'in ilanında etkili olmuştur. Önemli temsilcileri Ziya Paşa, Namık Kemal, Ali Suavi, Mustafa Fazıl Paşa, Şinasi ve Mithat Paşa'dır. Genç Osmanlılar. Berlin Antlaşması ile zayıflamış, Balkan Savaşı'nda Arnavutluğun bağımsızlığı ile çökmüştür. Osmanlıcılık fikir akımı, Tanzimat Fermanı, Islahat Fermanı, birinci Meşrutiyet, ikinci Meşrutiyet gelişmelerinde etkilidir. İslamcılık, ümmetçilik, panislamizm. Bütün Müslümanların halifenin etrafında toplanmasını savunur. İkinci Abdülhamit döneminde etkili olmuştur. Önemli temsilcileri Mehmet Akif Ersoy, İsmail Hakkı, Sait Halim Paşa, İsmail Fenni ve Ahmet Hamdi Akseki'dir. İkinci Dünya Savaşı'nda Kanal, Irak, Suriye, Filistin ve Yemen cephelerinde çökmüştür. Arap milliyetçiliğine yenilmiştir. Dikkat! Halifelik ilk kez Küçük Kaynarca Antlaşması'nda ve daha sonra da Uşi Antlaşması'nda resmi olarak yer alır. Türkçülük, din, dil, soy ve ülkü birliğine dayanır. Önceleri kültürel alanda ortaya çıkmış, ikinci Meşrutiyet döneminde etkinliği artmıştır. Balkan Savaşları ile güç kazanmış ve İttihat-ı Terakki'nin ideolojisi olmuştur. Birinci Dünya Savaşı'nda Çanakkale cephesinin birleştirici gücü olmuş ve başarıya ulaşarak milli mücadeleye yansımıştır. Önemli temsilcileri Ziya Gökalp, Ömer Seyfettin, Mehmet Emin Yurdakul, Halide Edip, Mehmet Emin Resulzade, İsmail Gaspıralı ve Yusuf Akçura'dır. Unutma! Ziya Gökalp milliyetçiliği Fransız sosyolog Ernest Renan'dan etkilenerek kültür birliğine dayandırır. Mustafa Kemal'in milliyetçilik anlayışı da bu görüşten beslenir.
Unutma, Yusuf Akçura, Üç Tarzı Siyaset adlı eserinde Osmanlıcılık, İslamcılık ve Türkçülüğü karşılaştırarak diğerlerinin başarısız olduğunu, kurtuluşun Türkçülük akımı ile mümkün olacağını anlatır. Milli, milliyetçiliği savunan bir başka eser Ziya Gökalp'in Kızıl Elma eseridir. Turancılık, Pan-Türkizm. Türkçülük akımının siyasi yönüdür. Tüm Türkleri tek bayrak altında toplama amacı güder. Kızıl Elma ülküsü. En önemli savunucusu Enver Paşa'dır. Kafkas cephesinin açılmasında etkili olup başarısızlıkla sonuçlanmıştır. Batıcılık. on sekizinci yüzyıldan itibaren ıslahatlara yansıyan batıcılık, ikinci Meşrutiyet döneminde bir düşünce akımı haline gelmiştir.
İttihat ve Terakki.
Özellikle dış politikada uygulamıştır. Cumhuriyet tarihine de yansıyan ve günümüzde etkinliğini koruyan fikir akımıdır. Önemli temsilcileri Süleyman Nazif, Celal Nuri İleri, Abdullah Cevdet ve Tevfik İleri'dir. Mustafa Kemal vatanseverlikte Namık Kemal'den, batıcılık ve çağdaşlıkta Tevfik Fikret'ten, milliyetçilikte Ziya Gökalp'ten ve Mehmet Emin Yurdakul'dan etkilenmiştir. Ademi merkeziyetçilik. Yerel güçlerin yetkilerinin arttırılmasını savunur. En önemli temsilcisi Prens Sebahattin'dir. İkinci Meşrutiyet sürecinde ortaya çıkmıştır. En etkisiz akımdır. Trablusgarp Savaşı bin dokuz yüz on bir bin dokuz yüz on iki. Nedenleri: Birliğini geç sağlayan İtalya'nın ham madde ve pazar arayışı. İtalya'nın Habeşistan başarısızlığını unutturmak istemesi, Osmanlı'nın bölgeyi savunacak gücünün olmaması, kara bağlantısı yok, deniz gücü zayıf ve İtalya'ya yakın olması. Diğer büyük devletlerin sessiz kalışı. Osmanlı'nın bölgeyi geri bıraktığı, İtalyan vatandaşlarına kötü davrandığı, İtalyan şirketlerini zarara uğrattığı iddiası işgalin bahanesi. Savaşın kaybedilme nedenleri: Anavatandan yardım gelememesi, İtalyanların Beyrut'u bombalaması, Çanakkale'yi ablukaya alması ve Rodos ile on iki adayı işgal etmesi. Balkan Savaşları'nın başlaması. Trablusgarp Savaşı'nda Osmanlı bölgeye ordu ve donanma gönderememiş, gizli yollardan bazı vatansever subaylar bölgeye giderek halkı örgütlemiş ve başarılı bir direniş gerçekleştirmişlerdir. Dikkat! Mustafa Kemal, Derne ve Tobruk'ta gazeteci Şerif Tanin gazetesi kimliğiyle yer almış. Enver Bey, Tüccar Hamdi kimliğiyle Bingazi'de başarılı olmuştur. Ayrıca Fethi Bey, Rauf Bey, Ali Çetinkaya ve Nuri Bey bölgeye giden diğer gönüllü subaylardandır. Uşi Anlaşması bin dokuz yüz on iki İsviçre'nin Lozan kentinin kıyısındaki Uşi'de imzalanmıştır. Trablusgarp ve Bingazi İtalya'ya bırakılacak ancak dini bakımdan halifeye bağlı kalacaktır. Rodos ve on iki ada Balkan Savaşı bitene kadar İtalya'da kalacaktır.
İtalya diğer devletlerin kabul etmesi durumunda kapitülasyonların kaldırılmasını kabul edecektir. İtalya, Trablusgarp ve Bingazi'nin payına düşen Duyun-u Umumiye borçlarını ödeyecektir. Unutma. Osmanlı, Rodos ve on iki adayı Yunanistan'a karşı koruyamadığını düşündüğünden geçici olarak bırakmıştır. Bunu bil. Trablusgarp, Kuzey Afrika'da Osmanlı'nın kaybettiği son topraktır. Osmanlı'nın üç kıtada yer alma özelliği sona ermiştir. Kuzey Afrika'da Osmanlı'nın kaybettiği ilk toprak Cezayir'dir. Balkan Savaşları bin dokuz yüz on iki bin dokuz yüz on üç. Birinci Balkan Savaşı. Yunanistan, Bulgaristan, Sırbistan ve Karadağ'ın Rusya'nın çabaları ile Balkan Birliği'ni kurmaları. Nedenleri: Fransız İhtilali ile yayılan fikirler, özellikle milliyetçilik. Rusya'nın kışkırtmaları ve Panslavist politikası. Osmanlı'nın Avrupa'daki varlığına son vermek isteği. Trablusgarp Savaşı'nda Osmanlı'nın güçsüzlüğünün anlaşılması. Arnavutluk'ta isyan çıkması ve Osmanlı'nın müdahale etmesi. Osmanlı'ya karşı ilk savaşı Karadağ başlatmıştır. Avrupalı devletler, özellikle Rusya ve Avusturya, savaş başladığında sonuç ne olursa olsun sınırların değişmeyeceğine dair bir açıklama yapmışlardır. Dört devlete karşı savaşan Osmanlı ağır bir yenilgi almış, Çatalca Mütarekesi ile savaş sonlanmıştır. Osmanlı Devleti neden başarısız oldu? Ordudaki çekişmeler, mektepli alaylı ve ittihatçı karşıtları. Ordunun bir bölümünün terhis edilmiş olması, ulaşım ve iletişim yetersizliği, lojistik hizmetlerin yetersizliği, dört devletle birden savaşılması. Dikkat! Birinci Balkan Savaşı'nın kaybedilmesinden hükümeti sorumlu tutan İttihat ve Terakki, özellikle Enver, Cemal ve Talat Paşa öncülüğünde Babıali baskını, hükümet darbesi bin dokuz yüz on üçte yapıldı. Kamil Paşa hükümeti indirilerek Mahmut Şevket Paşa hükümeti kuruldu. Bu darbe ile İttihat ve Terakki yönetime tam anlamıyla hakim olmuştur. Yanılma. Babıali baskınında padişah değişikliği yoktur. Yalnızca hükümet değişmiştir. Reval Talin Görüşmesi bin dokuz yüz sekiz. İngiltere adına on ikinci Edward, Çarlık Rusya adına ikinci Nikola arasında yapılan gizli görüşmedir. Bu görüşmede Ruslar Balkanlarda serbest bırakılacak, İstanbul ve Boğazlar üzerinde Rus istekleri kabul edilecek, Makedonya'da ıslahat yapılacak kararları alınmıştır. Reval görüşmeleri ikinci Meşrutiyet'in ilanını hızlandırdığı gibi Balkan Savaşları'nın çıkmasında da etkili olmuştur. Londra Antlaşması otuz Mayıs bin dokuz yüz on üç. Osmanlı Devleti Midyenes hattının doğusuna çekilecek. Arnavutluk ve Ege adalarının geleceğine Avrupalı devletler karar verecek. Güney Makedonya, Girit ve Selanik Yunanistan'a verilecek. Kavala, Dede Ağaç ve Batı Trakya Bulgaristan'a verilecek. Orta ve Kuzey Makedonya Sırbistan'a verilecek.
İkinci Balkan Savaşı. Bulgaristan'ın İkinci Balkan Savaşı'nda en çok toprak alarak çıkması üzerine Yunanistan, Sırbistan ve Karadağ işbirliği yaparak Bulgaristan'a saldırdılar. Birinci Balkan Savaşı'na katılmayan Romanya da Bulgaristan'dan toprak talep ederek savaşa katıldı. Osmanlı Devleti fırsattan yararlanarak Edirne ve Kırklareli'ni kurtardı. Enver Paşa Edirne Fatihi olarak adlandırılır. İmzalanan antlaşmalar. Bükreş Antlaşması on Ağustos bin dokuz yüz on üç. Bulgaristan ile Balkan devletleri arasında imzalanmıştır. Selanik, Kavala ve Güney Makedonya Yunanistan'a, Dobruca ve Silistre Romanya'ya, Orta ve Kuzey Makedonya Sırbistan'a bırakıldı. İstanbul Antlaşması yirmi dokuz Eylül bin dokuz yüz on üç. Osmanlı Devleti ile Bulgaristan arasında yapıldı. Edirne, Dimetoka ve Kırklareli Osmanlı'da kalacak, Dede Ağaç Bulgaristan'a bırakılacak. Bulgaristan'da kalan Türkler Bulgarlarla eşit haklara sahip olacak, isteyenler dört yıl içinde göç edebilecek. Türklerin eğitimleri Türkçe olacak, kendi din görevlilerini atayabilecek, mal edinebilecek ve vakıf kurabilecekler. Atina Antlaşması on dört Kasım bin dokuz yüz on üç. Osmanlı Devleti ile Yunanistan arasında yapıldı. Yanya, Selanik ve Girit Yunanistan'a bırakıldı. Meriç Irmağı sınır kabul edildi. Yunanistan sınırları içinde kalan Türklerin eğitim, kültür, mülkiyet ve dini hakları korunacaktır. İstanbul Antlaşması on üç Mart bin dokuz yüz on dört. Osmanlı Devleti sınırları kalmadığı için Sırbistan ile sadece orada kalan Türklerin hakları ile ilgili bir anlaşma yapmıştır. Balkan Savaşları'nın sonuçları. Osmanlı Ege Adaları, on iki ada, Girit, Makedonya, Arnavutluk ve Batı Trakya'yı kaybetti. Balkan Türkleri azınlık durumuna düştü ve azınlık sorunları doğdu. Balkanlardan gelen Türklerle Anadolu'daki Türklerin nüfusu arttı. Bu durum ve yaşanan acılar milliyetçilik akımını güçlendirdi. Ege Adaları ve kıta sahanlığı sorunu çıktı. Yönetim tamamen İttihat ve Terakki'nin eline geçti. Arnavutluğun bağımsızlığı ile Osmanlıcılık akımı tamamen çöktü. Dikkat! İtalya ile Yunanistan'ın işgaline uğramış ve hukuken Osmanlı toprağı olan Ege Adaları konusunda İkinci Balkan Savaşı sonrası imzalanan anlaşmalarda herhangi bir hüküm yoktur. Bu konuyla Londra'da toplanmış bulunan Elçiler Konferansı uğraşıyordu. Konferans bin dokuz yüz on dört Şubat ayında Meis Adası dışında İtalya'nın işgal ettiği adaların İtalya'ya, İmroz ve Bozcaada dışında Yunanistan'ın işgal ettiği adaların ise Yunanistan'a bırakılması kararını aldı. Ancak yine konferansa göre bu kararın hukuki değer kazanabilmesi için İtalya ve Yunanistan'ın Osmanlı ile ayrı ayrı birer anlaşma yapması gerekiyordu. Ancak bu anlaşmalar imzalanamadan Birinci Dünya Savaşı patlak vermiştir. Balkan Savaşları sırasında denizlerde Yunanlara karşı tek ciddi direnişi gösteren Hamidiye Kruvazörü komutanı Rauf Orbay'a Hamidiye Kahramanı denilmektedir.
Bunu bil. Balkanlarda bağımsızlığını kazanan ilk devlet Yunanistan, son devlet Arnavutluk'tur.